Deniz Orbay, <laughs> yoga eğitmeniyim. Benim aslında son birkaç senedir İstanbul'dan farklı bir yerde yaşama arayışım vardı. Bu sene buraya gelip kaldığımızda aslında çok keyif aldık ve aradığımız her şeyin burada olduğunu gördük. Bu kadar kalabalık bir şehir hayatı, doğadan bu kadar uzak bir hayat istediğim bir şey değil. Bunun sonucunda aslında buraya geldik. Düzenli olarak yoga yapmaya 2013'te başladım. Girdiğim festivalde, girdiğim bir derste biraz daha fiziksel boyutunun ötesinde bir deneyim yaşadım. Ve felsefesini biraz daha derinlemesine öğrenmek istedim. Ve pratiğimi düzenli bir hale getirmeye karar verdim. Şu anda yoga benim için ne? Benim için hep bir denge araştırması. Çünkü kendimde en fazla fark ettiğim şey sürekli bu dengeyi bulduğum an dengeden çıkma isteği. Aslında o mata çıkarken 15 dakika işte şu pozları yapacağımdan ziyade bu 15 dakika kendimle buluşmak için vakit ayırıyorum. Dengeyi araştırıyorum gibi. Bence yoganın sizin için anlamını kendinize ifade ettiğinizde çok daha birincisi anlamlı oluyor yaptığınız pratik. Resimde gördüğün pozu yaptığın zaman iyi yoga yapmış olmuyorsun. Aslında iyi yoga yapmak farkındalık seviyesini yükselttiğin bir yerde kalmak. Sevdiğim bir laf var. Ben oldum demek, ben öldüm demek aslında. Dolayısıyla hiçbir zaman olmayacağız. Hep bu olma arayışını sürdürüyor olacağız.
28 yıldır ben buradayım. 1993. Burada zaman zaman çeşitli uygarlıklar hüküm sürmüşler. Dorlular, Romalılar, Bizanslılar sırasıyla. Zeytinyağı, zeytin ve şarapçılık. Aynı zamanda el sanatları ve heykel.
Verebileceğim tavsiye her zaman her şeyde yani keyif almaya bakın. Yoga da çok ciddi bir şey değil. Önemli olan gerçekten keyif almak, kendinle buluşmak ve bunu sürekli hale getirebilmek.